Merhaba, ben Deniz. Nasılsın? Dünya olarak oldukça belirsiz, kontrol etmekte güçlük çektiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Tüm iyi niyetlere ve önlemlere rağmen çok fazla kaygı var, korku var, acı var ve hatta keder var. Bu belki hepimiz için zorlayıcı olan dönemin içinden geçerken Meditopia ekibi olarak sana ve erişebildiğimiz herkese biraz olsun iç rahatlığı sağlayabilecek, dengelenme, dinlenme, huzur sağlayabilecek bir yolculuk yarattık. Nisan ayı için içindeki huzur yolculuğuna umarım bizle başlarsın. Bu yolculuğun içindeki meditasyonlar, küçük yönergeler ve görevlerin içinde kaygı, korku, bazen yükselen keder, endişe, yoğun bir şekilde hissettiğimiz direnç duygularına biraz daha yakından bakıp biraz bunların getirdiği bedensel durumları rahatlatıp ardından değişimin içinden geçerken kendimize içsel kaynaklar yaratabilmek için kabul, güven ve biraz da şükran ve olumlu duyguları da içeren çalışmalar yapıyor olacağız. İçindeki huzur yolculuğuna umarım bizle birlikte katılırsın. İçindeki huzur yolculuğu herkese açık ve ücretsiz. Gel ve bir 15 gün boyunca sen de Meditopia'da bizle birlikte ol. Her gün yavaş yavaş korku, kaygı ve içsel karmaşaya biraz daha tanık kalabilmeyi, bunların içindeyken bile içinde dinlenebileceğin, rahatlayabileceğin, biraz daha sakinleyebileceğin, belki bu süreci kendi evinde, aile ortamında, sosyal çevrende, hatta iş çevrende biraz daha az çatışmayla, az zorlanmayla atlatabileceğin, hatta kimi zaman içinde kavrayışlara varabileceğin bir fırsat olarak da gör. Bu zor zamanların içinde belki taşıyamadığından fazla duyguyla baş başasın. Gel bu duygulara birlikte bakalım, bunları birlikte taşıyalım. Hep birlikte aynı anda başlayalım. Seni ve çevrende tanıdığın herkesi bekliyoruz. İçindeki huzurda görüşmek üzere. Hoşça kal.